Herkese selam arkadaşlar. Bizim gibi çatlayıp patlayıp böyle sıkıntıdan mahvolanlar için dedim ki şöyle gelin görümce güzel bir sohbet videosu çekelim. Ondan sonra evde oturup böyle keyfine izlemek isteyenler olursa izler diye düşündüm yani.
Yeah.
Hemen böyle soğuk bir içeceğimizi de aldık. Ondan sonracığıma <laughs> deli edeceğim.
Ezgi abla telefonu şöyle tut.
Şimdi ChatGPT'ye bizim için biraz soru sor dedim. Kendim ayarlamadım yani.
Evet.
O yüzden ben de bazılarını ilk defa okuyacağım. Hazır mısın? Şimdi böyle işaretle birbirimize şey yapacağız.
Hazırız.
Yani kim daha fazla soruları soracağım. Ondan sonra böyle yapacağız ya da böyle yapacağız.
Ha, o zaman ben kameraya bakayım, sana bakmayayım.
<laughs> Bana da bakabilirsin bebeğim istiyorsan.
Ben size bakıp güleyim biraz, ben siz komik olacaksınız.
Tamam.
Okay, kim kimi tanıyor, tamam mı? Birbirimizi nasıl tanıyoruz?
Ver bana.
Gelin mi, görümce mi daha unutkan?
Give me make barbecue barbecue.
Hangimiz daha çok unutkan?
Bence ben senden daha unutkanım Ezgi abla. Geçen mesela annenin randevusu vardı. Hatırlıyorum, ben gitmeyi unuttum. Gerçi sen bilmiyorsun. Ben çok unutkanım. Her şeyi her yerde bırakıyorum, unutuyorum.
Aslında disiplinlisin sen ya.
Disiplinliyim ama unutkanlık ayrı bir şey. Böyle vitaminsizlikten gelen bir şey benimki. Ezgi abla çok aklımda aşırı derecede çok fazla bir şeyler olduğu zaman
Bence bu konuda aynı olabiliriz işte. Yani ne böyle çok unutkan ne de böyle çok şey rahat.
ben çok unutkanım.
Hangimiz daha şey bilemedim.
Baran bile bu konuda bana yakınıyor yani unutkanlığımdan.
Go ask Nene, Nene.
Hadi sen ol o zaman. Vallahi ikimiz de bence aynıyız. O yüzden tam böyle illa ben
Ama seninki de o zaman kansızlıktan gelen bir şey. Diyorum ya, vitaminsizlikten olan bir şey
Mangalı yakayım, mangalı ondan sonra vereceğim.
çok öyle unutkan, hani böyle önemli bir şeyi
bu unutkanlık.
Bekle 1 minute.
unutacağımızı zannetmiyorum.
Bir dakika bekle, ben mangalı yakayım, ondan sonra vereceğim.
Sen de öyle değilsin.
Tamam mı Pili?
Geçen annenin randevusunu unutmuştum.
Okay, kimin eli daha lezzetli?
Yani Ezgi abla sen benden önce mutfağa girdin.
You're meant to point. <laughs>
Ha evet. Evet Ezgi abla diyorum. Tabii ki de yani yılların aşçısı. Ben sonradan gelmiş gelin yeni yeni her şeyi öğrenmişim.
Aşçısı, MasterChef.
Tabii ki Ezgi abla. Tabii ki de sen.
Teşekkür ederim bebeğim. Kimin gardırobu daha dağınık?
Benimki hiçbir zaman dağınık değil.
İşaret etmen lazım.
Ama niye ben seni bilmiyorum ki gardırobunu. Ben niye sana işaret vereyim?
Şimdi ben şöyle, ben senin gardırobunu gördüm çünkü. Şimdi senin daha bebekler bebek olduğu için şu an kurcalamadığından dolayı hani benim de yani çocuk tüm aile, hani Serhat da o kadar çok titiz biri olmadığından dolayı bence benim
Ha sen çocuklar için diyorsun. Hmm.
Gel bu tarafa, kendini yakacaksın.
gardıroplar sürekli temizlediğimden dolayı yakınıyorum ama seninkini gördüm, seninki pür pak yani.
Yakınıyorsun yani bu konuda.
Çocuklar da daha girmiyor ya içerisine.
Evet.
O yüzden öyle. Hangisi daha pimpirikli?
Pimpirikli ama nasıl yani pimpirikli?
Ay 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 böyle.
İkimiz de değiliz Ezgi abla.
İkimiz de değiliz.
Benle sen bence değiliz. Hani dağınıklık olsa bile biliyoruz sonra toplarız falan.
Evet.
Bence pimpiriklilik yok öyle.
He. Ne ya, bizde pimpiriklik yok. Hanginiz daha çok dedikodu yapar?
Sen. <laughs> O bana, ben ona. Neyse ikimiz olalım.
Kendimi yakacağım. Bazı işlere gidiyorum.
Ama seviyoruz. Dedikodu demeyelim ya, muhabbeti seviyoruz Ezgi abla.
Muhabbet etmeyi seviyoruz.
Dedikodu dediğin hani laf yayılır ondan ona, şundan şuna.
Evet, öyle değiliz. Biz birbirimizi kendi aramızda <laughs> aynen.
Dedikodu biz kendi aramızda muhabbet ediyoruz. Dışarıya çıkmıyor yani. Öyle diyelim.
<laughs> Okay, birbirinize en sinir olduğunuz özellik ne?
Sen açken sinirli halin.
Evet.
Ve uykun varken sinirli halin.
Evet.
Başka ye. Ben de?
Evet, o doğru. Açken ben ben değilim. Bir de uykum varsa ben ben değilim.
Evet.
Senin en sevmediğim özelliğin ne olur?
Doğruları söyledi.
Bazen ha?
To make bomb.
Doğruları söyledi.
Yo yo söylüyorum. Bazen tam hikayeyi dinlemeden böyle birden birden böyle dalıp sonra nefes almadan konuşmam.
Evet, hemen konuşuyorum ama evet o doğru. Evet. Lan <laughs> bugün yine aynı şey oldu mesela, benle Baran'ın arasında bir örnek, bir şey konu örnek verecek. Ben sanki gerçekten biliyormuşum gibi hayır bu böyle diye diye arabanın içinde dedi ki tamam hadi telefona bak internetten, internete girdim baktım ki ne gerçekten Baran dediği doğru çıktı. Yani bazen biliyormuşum gibi bazı şeyleri söylüyorum, halbuki tam tersi bazen çıkıyor. Ne bileyim o anlık öyle oluyor işte.
Okay, burada görümce yazıyor ama ikimiz için olsun. Görümcenin yaptığı ama senin gizlice gıcık olduğun bir şey var mı?
No, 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 Fido. Don't go. It's dangerous. Okay, it's ready, it's ready, it's ready.
Yaptı ama gizlice.
No problem. Come sit here.
Evet.
Hayır. Yani ben seninle ilgili ne bileyim Ezgi abla, ben senden gayet şeyim yani. Seviyorum ne bileyim.
No there, no there, no there. Here, come.
Benim de öyle bir gıcık
Ben
Come, Fido.
olduğum bir şey yok.
belki olabilir benimle ilgili.
Okay, come watch this.
No, senle de yok.
Emin misin?
He.
Bazen böyle bir şey oluyorsun, sinir oluyorsun bana, böyle diyorsun ki of miskin falan şey konusunda mesela böyle nasıl anlatayım? Ha mesela güzel doğru bir şey anlatıyorum. Ezgi abla diyor ha aynen öyle doğru söylüyorum Ezgi. Sonra olayı öyle bir hale getiriyorum ki başka bir senaryo, sonra diyor ki içine ettin yani Mizgin, Allah'ını seversen ya başın diyor, mantıklı konuşuyorsun ama sonra mantıksız ediyorsun diyor.
Hey, sonra başka bir senaryo yazıyor. Hikayeyi değiştiriyor. Evet.
O konuda gıcık oluyor. O her zaman çünkü bende bir huy edinmişim yani.
Evet. Başka gıcık olduğum bir şey yok ya.
Diyor ben Ezgi ablayla ilgili, ben seninle ilgili hiçbir şeyden gıcık değilim. Ha bazen telefonlarını açmaz. Aslında o beni gıcık ediyor.
Evet.
Ama çünkü müsaitlik durumuna bağlı bir şey onun da. Ya da çocukların elinde oluyor telefon.
Bunu ben onlara da söylüyorum ama kimse anlamıyor.
Ya da iş okulda oluyor.
Telefon insanı değilim ben.
Aynen telefon insanı değil.
Evet. Yani biri arasa böyle saatlerce konuşabilirim ama her gün de değil yani.
O da sinir oluyor böyle. Evet ama ben vazgeçmeksizin halen arıyorum yani.
Evet, arıyor beni.
<laughs> Ben mesaj insanı değilim.
Yani sağ olsun o da arıyor.
Bana mesela mesaj insanı. Bir şey olur, acil bir durum olur. Mesaj atar, aramayı sevmez.
Ben de mesaj insanı da değilim.
Ben arama insanıyım. Asla mesaj insanı değilim. Bekleyemem yani, sabrım yok.
Evet, ben de. Evet.
Değil mi?
Yeah. Hiç birbirinize kırıldığınız bir an oldu mu?
Ya her ailede olur. İnsan bacı, iki bacı arasında da olur.
Evet.
Gelin görümce, gelin şey de görümce de aynı şey. İki bacı oluyorsun. Her halükarda oluyor.
Evet.
Senin bana, benim sana ama bayağı Yıllardır öyle bir sorunumuz olduğunu düşünmüyorum.
Evet, olduğunda da zaten hani birbirini kardeş gibi gördüğün zaman zaten aradaki problemi de halledebiliyorsun yani.
Yani yani konuşup oturup konuşuyorsun aynen. Aynen öyle.
Öyle yok ben büyüğüm, ben şöyleyim ya da o ben şöyleyim, ben öyle değil.
Asla. Asla.
Gelin ilk geldiğinde görümce onu nasıl karşıladı ilk izlenim. Benim açımdan ben çok beğeniyordum zaten Mizgin'i.
Sana evet. Hatta şöyle söyleyeyim, ilk Baran benimle tanıştığı zaman benim makyajlı halimi görmüş Ezgi abla ve demiş hani doğal resmi yok mu? Hani bu Mizgin biraz aşırı makyaj hani kullanıyordum çünkü.
O zaman biliyorsunuz şuraya kadar kalın kaş yapıyorlardı.
Evet, kalın. Evet, ben öyleydim ama. Ondan sonra Baran'ın
Dedim doğal resmi yok mu? <laughs>
ve Baran doğal yani makyajsız sıfır filtreli halimi göstermiş. Ezgi abla demiş çok güzel demiş.
Ben dedim çok güzel dedim. Sonra zaten ilk gördüğüm an çok beğendim.
Evet. Çok iyi kaynaştı benimle. Hemen şey yaptı yani içeriye aldı.
Zaten Baran dedi nasıl dedi sence olur mu? Dedim %100 yani budur yani dedim.
Ezgi abla o konuda yani çok her zaman iyiydi.
Çünkü doğaldı. Ben her zaman doğallığı seven bir insanım. Hani bir insan neyse o olsun kardeşim.
Evet.
Yani kötünü de göster, iyini de göster.
Aynen öyle.
Bırak ben karar veririm yani sana ne derecede yakınlaşıp yakınlaşmayacağımı.
Aynen.
Ama aynı ol yani değişme.
O bağı da zaten Ezgi abla el verdiği için ben tekrar elimi verip kurduk yani. Ezgi abla biraz şey bir insan olsaydı düz böyle ne bileyim gibi bir insan olsaydı böyle bir ilişkimiz olacağını düşünmüyorum.
Diktatör.
Çünkü ben biraz daha fazla aşırı derecede cana yakınlığım var benim.
Evet.
Ve sen de öyle olduğun için hani aile içinde öylesin aslında.
Evet. Evet.
Sen dışarıya pek öyle değilsin değil mi?
Evet.
Evet. Ama o iyi bir şey.
Ya yakınlık kurabilirim aslında ama istemiyorum yani.
Herkesi dışarıdan almamak iyi bir şey. Aile içi iyisin. Evet.
Öyle bir sosyal çevreye ihtiyacım var mı diyorum.
Aynen.
Yok diyorum çünkü benim bana zamanım yetmiyor ki başkalarına da.
Aynen.
Bu sefer ne oluyor? Onlar bir beklentiye giriyor ve ben o beklentiyi onları sevmediğimden dolayı değil, yani günlük yaşantımdan dolayı onlara o beklentiyi veremediğim için bu sefer beni başka bir şey, hani beni bir şey zannettiğimi zannediyorlar ama ben kendim bir şey zannetmiyorum.
Beklentiye giriyorlar. Aynen. Aynen öyle.
Sadece benim öyle bir zamanım yok.
Hani bir araya geldiğimizde de zaten hani düğün olur, dernek olur. Zaten herkesle bir aradayız, merhabalaşıyoruz, öpüşüyoruz, muhabbet ediyoruz ama aynen ben de zamanla öyle oldum ya.
Evet. Evet. Ama öyle yani ben mesela Mizgin bana yetiyor, annem bana yetiyor, işte döne kendi ailem bana yetiyor.
Ben de öyle oldum Ezgi abla. Aynen bana da öyle. Kendi ailesi, insanın kendi ailesi. Mesela benim bacılarım, Ezgi abla, kaynanam, annem bana yetiyor yani.
Evet. Evet. Öyle başka çevreye çıkmıyorum. Belki
Çünkü başka çevre girdiği zaman Ezgi abla bu sefer birilerini daha ailene eklediğin zaman senin zaten kendi ailene, kendi sosyal çevrene zaten zor zamanın oluyor. Yeni birisine hiç zamanın olmuyor.
hiç olmuyor işte.
Bu sefer yanlış olacak. En iyisi zaten o mesafeyi korumak.
Mesela benim komşum da bazen bana dert yanıyor gelip gitmiyorsun diye. Ama okulda olduğum zamanlar çalışıyorum.
Ya zaman yok, zaman yok. Vallahi zaman yok.
Evde olduğum zaman temizlik yapıyorum ya da video çekiyorum.
Komşun yoksa tatlı bir kadın, sevdim onu.
Ya seviyorum Özlem'i, çok iyi ama öyle her zaman böyle gidebilecek bir yaşantım yok.
Evet. Benim komşumla da mesafe şey aram öyle. Çünkü o da çok istiyor hani gezelim, edelim, çıkalım, edelim. Ama gerçekten hani zamanım yok.
Benim öyle bir yaşam şeyim yok.
Benim kendi aileme zor zamanım var.
Evet.
Yani dışarıdakilerine olmuyor ya.
Okey, görümcenin yaptığı ama bunu söyledim.
Body, body, body.
Bir beraber.
Beraber geçirdiğiniz en komik an neydi?
Bizim bayağı oldu Ezgi abla.
Bizim var ya.
Bayağı var.
Ama hangisi? Mesela şu an aklıma bir tane böyle çağır desen.
Şey, o Club Tuana'daki otelde hani ben sen Dön abla.
Okay, just 5 minutes, 10 minutes. Come watch me what's
Bak ben hiç hatırlamıyorum. Ha, kusura bak.
Ben sen Dön abla hani yürüdük ya, şey dedik ki hadi kızlar baş başa bir kokteyl bir şeyler içelim diye.
Ha, havuz başında.
Sonra bizim erkekler havuzun içinde böyle baktılar.
Ha, gözlüklerle.
Ondan sonra gizli gizli izlediler.
water.
Bunlar ne yapıyor diye. Bu sefer bizi kıskandırmak için diğer tarafa gittiler.
You want some water?
Güya görmeyelim diye onları.
You want water?
Hatırlıyor musun? Gülme krizine girmiştik. Bunlar ne yapıyor diye.
Ya bizim çok spontane olan çok şeyimiz var da şu an öyle yani.
Çok var. Komik anılarımız aşırı var. Şu an düşünemiyorum. Aşırı derecede var yani. Her zaman öyle günlük oluyor. Bizim günlük komik anılarımız oluyor.
Yani bir de hey, gülmeyi de sevdiğimiz için öyle biri bir şey yapsa zaten hemen bas bas
Mesela dün
Mine.
gülebilir.
story'ne paylaştın, Instagram story'ne.
Ha aynen.
Mine.
Ama Instagram ismini de söyle Ezgi abla, niye paylaşmıyor mu Ezgi?
Ezgim Yıldız alt çizgi.
Ezgim M ile Yıldız alt çizgi. Oraya dün Ezgi abla bir story
Johnny, Johnny.
Dedim ki bir müzik duydum dedim.
paylaştı.
Hey, hey.
Mizgin çabuk gel bunu yap dedim.
Ay ne eğlendik var ya, dans edip böyle resmen çatlattık yani içimizi.
Evet. Evet yani bir anda geliyor bize böyle.
Güzeldi. Evet, bir anda bir enerji patlaması yaşıyoruz.
Oturuyoruz normal mesela bir anda böyle geliyor. Onu atmamız lazım.
Ali, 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 gel buraya Ali.
Okey, kim alışverişte daha çok para harcar?
Evet, maalesef bu huyum
Evet.
Gel lop lop.
çok kötü. O yüzden her zaman eşime diyorum ki Baran'a, bana para gönderme.
Ali gel.
Hani istediğin kadar sadece gönder. Fazlasını gönderdiğin zaman ben ihtiyacım olmasa da ya hastalık değil ama hani harcasım geliyor.
Ali lop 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 lop.
Yani cebinde 20 lirası varsa Ali, Ali, Ali.
Harcarım. O yüzden şu an benim hesabımda mesela ha Fidan'dan dolayı.
Bir şey söyle.
Fidan ses yapıyor da Ali de Fidan'la oynamak için şey oldu. Ezgi abla ses oldu kamera arkasında.
Çünkü bizim sesimiz muhtemelen ya onların sesi daha fazla gidecek.
Evet. Evet. Şöyle diyeyim. Mesela benim hesabımda şu an sıfır var. Ben gündelik soruyorum.
0 0 nokta var 0.
Gündelik soruyorum eşime çünkü hani bende para durduğu zaman maalesef harcıyorum. Evet, bu kötü bir şey. Hani normalde bir bayanın parayı tutması gerekir. Maalesef ben bunu beceremiyorum.
Kendini tutamıyor.
Çalıştığım zamanlar dahi bile paramı eşime veriyordum.
Kendimi tutamıyorum, hastayım.
Bu arada geçen hafta işi bıraktı. Yani sona erdi işim. Çalıştığım zamanlar dahi paramı eşime veriyorum. Çünkü bende gerçekten o tutumluluk yok.
O bana veriyor.
Babam da der yok yani.
Evet. Ya tutumlu anlamında ben de değilim.
Bonkörüm, çok bonkörüm. Babam da öyle.
Evet sen evet.
Benim babam da çok bonkör. Bizlerde mesela annem tutumlu, bende de Baran tutumlu.
Evet.
Yok yani. Değil mi anne? Kaynanan bilir. Ay nasıl bakıyor? Evet. <laughs> Maalesef.
Annem de dış ses olsun. Anne bari gel tam şu kameranın arkasında otur.
Aynen anne, onaylarsın. Gel şurada otur, onaylarsın.
Sen de şu arkaya geç.
Ya da onaylıyorum işte. Bir mikrofon almanız lazım bana biraz.
Mikrofon evet onu da alacağım. Neyse. Evet bence evet doğru. En çok sensin.
Kim sosyal medyada daha çok vakit geçiriyor?
Ben.
Evet.
Ama çok vakit geçiriyor dediğimde mesela Ezgi abla çok girmiyorum. Hani senden daha çok geçiriyor olabilirim. Ama çok girmiyorum.
Yani kime göre, neye göre?
Ben mesela günde toplam sıralama yani Instagram'a mesela girsem toplam en fazla hani aralıkları birleştirsem belki 1-2 saat.
Ben hiç girmediğim için senin biraz girmen.
Fazla girmiyorum öyle.
İşte ben hiç girmiyorum.
Hiç girmiyorsun sen. Aynen.
Ben çok saçma, ironik aslında. Çünkü işim bu ama sosyal medyayla alakam yok. Hiç yok. Hiç izlemeyi de sevmiyorum.
Bence
Bakmayı da sevmiyorum.
işte Instagram'da siz bence Ezgi ablayı bir bombardımana tutun.
<laughs> Yani paylaşıyorum, çıkıyorum, paylaşıyorum, çıkıyorum.
Burada daha çok sosyal ol diye. Ay arı.
Daha fazla böyle uzun içerikli videoları izlemeyi seviyorum. Kısaları bana göre değil, o yüzden.
Bu videonun altına Instagram hesabını koy Ezgi abla, cidden kullanmıyor.
Evet, ya Instagram aslında aktif yani. Bence hiçbir şey paylaşmama rağmen doğru düzgün tıklanması bayağı iyi. Ama güzel şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Eklemek isteyen olursa ekleyebilir.
Alta koyarsın eklemek isteyenler için.
Kim daha inatçı?
Evet ben bence değil mi?
<laughs> Niye düşündün ki?
Niye düşündüm ben de bilmiyorum.
Ben inatçı mıyım?
Yok sende hiç inat yok.
Bende hiç inat yok. İnadın zerresi yok.
Hiç inat yok.
Bazen
Hiç yok.
benim kaynanam herhalde, yanlış hatırlamıyorsam selam olsun. Kaynanam görünce inatçı diyor. Ondan sonra Sevtap mıydı neydi dedi. Hayır dedi. Serap daha böyle beter inat yani o konusunda.
Aa, Serhat abi inat var. Baran'da da mesela inat var.
Bende yok.
Baran benden daha çok inatçı ama evet bende biraz biraz ama çok yok Ezgi ablaya.
Bende hiç yok.
Biraz inatçılık var.
Sen mesela Miski, şimdi ben diyeyim ki bu turuncu içecek senin beyninde o an bu siyahsa sen dersin yani.
Baran kadar olmasa da var yani Baran'a göre. Ben siyah derim.
Bir de akrep burcusun, bu senin için siyah olur.
Derim yani onu derim. Oo azimli bir şekilde siyah derim.
Sen tartışırsın yani 10 saat tartışırsın onun siyah olur.
Tartışırım.
Artık ben bile inanırım yani.
Kanıtlayana kadar ta ki kanıtlandığı anda olmadığı ortaya çıkana kadar da susarım böyle.
Sonra böyle yapar.
Ay el hareketimi sil oradan.
Sonra böyle yapar. Ay neyse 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 hadi. <laughs> Değil mi Yumra?
O kapatırım yani.
Neyse neyse. Okay. Görümcene bir teşekkür etmek istersen ne derdin bana? Ay hadi bana teşekkür et.
Ama o biraz bu bir duygusal bir soru.
Ne kız?
Ağlayabilirim yani.
Niye? Niye?
Öyle işte. Çok ne bileyim.
Ay niye kız? Ama manyak.
<laughs> Çok duygusal bir soru. Çünkü ben çocuklarımın ikisinde de destek oldum. Ben anksiyete geçirirken beni o anksiyeteden çıkaran sendin Ezgi abla. Her zaman benimle konuşarak, beynimi yorarak, beni o düşünceden çıkartmak için aşırı derece, yani asla inkar etmem. Rüzgarda çok çok unutkansın diyorsun, pek hatırlamıyorum diyorsun ama rüzgarda aşırı derecede emeğin var Ezgi abla. Bana ne yapmam gerektiğini sen söyledin, gösterdin. Her şeyi. Fidan'da Nasıl heyecanlıydın? Bende görüntüleri var.
Yeah.
Kapıdan daha girmeden kız sitem etti. Nasıl anne sen önce resmi gördün de ben önce görmedim diye. O derece ki bir sevgiseli vardı yani Ezgi ablada.
Yeah.
Bana aşırı derecede hani desteği oldu. Her konuda.
Yeah.
Ev konusunda, çocuklar konusunda özellikle üzerine çarptırarak söylüyorum.
Altını çizerek
Anksiyetemde
Evet.
söylüyor.
O
çok destek oldu.
Değil, altını çizerek söylüyor.
çünkü kötü bir soru.
Ha tamam. Teşekkür ederim. Altını çizerek söylüyorum. Kaynanacığım <laughs> düzeltti.
Yani benim de teşekkür etmem gerekirse kendini soyutlamadı. Değil mi anne? Sen de buna katılırsın yani. Bizim aileye tam bir evlat olarak girdi. Yani gelin olarak girmediği için evlat olarak girdi.
O bağı hemen kurduk seninle.
O yüzden de böyle mesela kavga ederiz, güleriz de ağlarız da hiç böyle şey yok yani.
Yeah. İkinci değilim.
Hayır, gelin gibi değilsin, anladın mı?
Yeah.
Demek istediğim anlaşılıyor bence.
Yeah.
Gelin gibi değilsin. Bir de mesela benim de çocuklarımı gerçekten yani kendi öz yeğenlerinden ayırt etmez.
Ama elimde büyüdüler Ezgi abla, küçücük bebek olarak geldiler.
Yani evet, bakar, eder.
Derin belki biraz 6-7 aylıktı ama direkt Arya mesela.
Evet, doğru. Doğru. Hepsi senin yani gözünün önünde büyüdüler.
Aynen, o yüzden o ister istemez o bağ zaten kuruluyor bende.
Evet. Diğer soru, geline bir öğüt vermek istersen ne olurdu?
Hı, söyle. Olur illaki bir şeyler olur Ezgi abla.
Öğüt. Öğüt ne demek ki?
Ya aslında şöyle söyleyeyim, öğüt ya şöyle söyleyeyim. Mesela ben çoğu zaman Ezgi ablaya hep bir şeyler soruyorum.
Hani bir akıl.
Hep bir şeyler soruyorum. Ezgi abla da her zaman bir akıl verir. Hani der sen bilirsin, böyle yapabilirsin ama şöylesi de var. Her zaman fikir veriyorsun. Alışverişi yapıyoruz yani.
Yani genel anlamda zaten hep böyle konuştuğumuz için bir şey olduğunda soruyorsun. Ben de soruyorum karşılıklı.
Aynen, o fikir alışverişimizi yapıyoruz.
Öyle fikir, evet, ama böyle hayata karşı bir öğüt verecek olursam bence zaten kişiliğimiz birebir de biraz benzediği için çok öğüte ihtiyacın yok yani. Sen de yolunda devam <laughs> et.
Ve ikimizde de çünkü o enerji şeyi var yani, karakteri.
Yeah, aynen. Birlikte en çok gitmek istediğiniz yer neresi? Birlikte öyle hiçbir yere gidelim mi diye düşünmedik ama seninle birlikte böyle Vegas'a gitmek isterim, böyle deli dolu.
Şu an ama şu an. Onu yıllardır söylüyorsun. Belki senin izleyenlerin de bilir yani.
Evet, ya Miami ya da Vegas, böyle oraya gitmek isterim.
İstiyorsun. Ama oraya eşinle gitmen daha güzel olur.
Hayır işte oraya böyle kız kıza gidelim. Kız kıza gidelim.
Ama şu an mesela benim gitmek isteyeceğim yer şu an Türkiye mesela. Seninle birlikte o Sıla yolu. Ben onu düşünüyordum.
Aa!
Sıla yolunu yapalım.
<laughs> Neyse seneye seneye.
Yine gidelim o otellere, eğlenelim.
Ha şunu da söyleyeyim, bu sene Mizgin de gitmiyor.
İnşallah.
Ben de gitmiyorum.
Evet, ben de.
O yüzden mutluyum. Şu anlamda mutluyum. Senin gitmediğin için de mutluyum.
<laughs> Ben de senin.
<laughs> Aynı işkenceyi aynı sene birbirimiz yaşayabiliriz yani.
Evet.
En azından birbirimiz varız diye hani bir şeyler yapabiliriz.
Yeah.
Annem gidiyor. Döne zaten gitti şu an Türkiye'de.
Evet, Ön abla Türkiye'de.
O Osmaniye'de. Ailesiyle birlikte gitti.
Yeah.
Öyle yani kızlar. Biz bu sene biz buralıyız.
Yapacak bir şey yok. Bu sene böyle biz yine eğlenceli günler geçirtiriz.
Olsun ya. Aynen şu anda da geçiriyoruz Ezgi abla değil mi?
Evet.
Mesela Ali sağ olsun mangal yapıyor bize. Birazdan mangal yiyeceğiz.
Evet.
Canı çekenlerin kusura bakmayın.
O videoyu yarın izleyebilirsiniz bu arada, mangal videosunu.
Evet.
Öyle izleyicilere bir soru diyorum. Ya soru da sorabilirsin. Gelin görümce olan izleyicilere de bir soru sorabilirsin. Ya da bir şey söyleyebilirsin.
Ya şöyle söyleyeyim. Hani bir gelin gerçekten gelinlik yaparsa tabii ki de o bağ kurulmaz yani. Gelin görümce bağı olur. Adı üstünde görümce olur, gelin olur. Aynı şekilde görümce için aynı şey geçerli. Mesela görümce de görümcelik yaparsa o gelin de gelin olur. Önemli olan hani sen kendi öz kardeşlerinle nasılsan o gelini ya da görümceyi de aynı şekilde görmeniz, birbirinizi aynı görmeniz gerekiyor. Birbirinize açık olmanız gerekiyor. Paylaşımları, aynı şeyleri yapmanız lazım değil mi? Birlikte bir şeyler paylaşmanız gerekiyor. Ondan sonra mesela bazıları diyor ya nasıl siz böylesiniz? Hani bazıları gerçekten gelin görümce.
Çünkü kardeş gibiyiz yani.
İşte kardeş gibiyiz. O bağı bir kere kurdunuz mu zaten bir daha kopmaz. Yani zor bir şey değil.
Aramızda yaş farkı ne? Ben 37.
Sen 8 yaş büyüksün benden.
Sen de evet 37.
Ben 29.
Evet. Aramızdaki yaş farkı o. Bir tane soru var. Gelin kaynana arasında kalınır mı gerçekten?
Ne demek? Ha. Ay.
<laughs> Mesela diyelim ki sen bana bir şey söyledin. Dedin ki anneye söyleme dedin.
Evet. Ha.
Tamam mı? Ya da anneme gittin, anneme dedin ki anne bunu sana söylüyorum.
Anne ben onu vazgeçtim anne. Anneye onu vazgeçtim.
Anne ben sana bir şey söylüyorum.
Anneye bir şey söyle. Görümceme söyleme de hemen anlatıyor anne.
Görümcü.
Oo dayanmaz.
Kız hakkında ne konuşuyorsunuz siz ya?
Yani gelin hani soru şu.
Ha.
Gel.
Gerçekten gelin kaynana arasında sır kalır mı yoksa görümceye de geçer mi bu sır?
Geçer geçer. Bazıları geçiyor. Hepsi değil ama.
Vallahi geçiyor mu? No. Ben sizinle paylaştım, Ezgi ile paylaşmıyorum. Gerçeği söyleyeyim.
Hayır, anlamadın.
Ha.
Mesela Mizgin sana geldi, dedi ki anne sana bir şey söyleyeceğim. Ezgi ablayı söyleme. Sen bana gelip söyler misin hemen?
Söylüyor söylüyor. Arada bir söylüyor.
Söylemem ki.
Arada bir Ezgi abla bak o da biliyor yani.
No, hiç söylemem.
Arada bir söylüyor.
Yok vallahi, yo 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 hiç söylemem.
Çırtırdatıyor bak ama böyle.
Günahımı alma, ben ne söyleyeyim?
Dur dur.
Ama geçen sürpriz olayını söylemedi.
Ama anne. Tamam ama dinle bak hepsini anlatmıyor. Olayı anlatmıyor ama olayın temelini alttan anlatıyor.
Ama sen dersen, ben sana bir şey söyleyeyim.
Sen bir şekilde onu çözüyorsun.
Ben çözüyorum.
O sana anlatmadan.
Hayır.
Bazen o huyları var.
Geçen dedin ya, söyleme. Söyledim mi sana?
Söylemedi. Sonra ben ona söyleyince böyle güldü.
Ben onu demiyorum ya.
Laf da var.
Ama demek ki söylemiyormuş.
Ay, I just need to cut this.
Denilecek laf da var, denilmeyecek laf da var.
Ay.
Bunu böyle bilin yani.
Ama %90'ını söylüyorsun anne. Çok
Da
Ya
böyle ciddi olmayan
söylüyor.
onlar basit
şeyleri.
İşte ben onu söylüyorum.
şeyler yani.
Ama
Önemli olan
Ben sırlardan bahsetmiyorum anne.
mesela ama sen bana bir şey dediğinde hani anneye söyleme.
ne yapalım?
Söylemez mesela ben bazen Ezgi ablaya sinir olduğum zaman diyorum ki yani senin kızım beni sinir etti şöyle
Evet.
Kim kırdı bunu?
şöyle. Ona gidip söylemez mesela.
Evet.
Böyle basit
Ya
Evet, şeyler söyle.
şeyleri söyler yani.
oğlum yapma çiçeğimi
Basit
Evet.
kırmış ya.
şeyleri ben de olsam ben de mesela anne bana dese Ezgi'ye söyleme söylerim yani.
Yapmayın şunu yavrum ya.
Anne onu kim yaptı biliyor musun?
Küçük şeyleri.
Ya yapma, derin yaptı.
Derin yaptı. Derin yaptı.
Biliyor ki ben kızmam diyor, derin yaptı.
Anne ben gördüm. Derin yaptı.
Derine toz kondurmuyor ki kadın.
Kondurmuyor, yapacak bir şey yok Ezgi abla.
Görümce mi olmak zor, gelin olmak mı zor?
Valla bana göre ben görümcü olmadığım için bilmiyorum ama gelin olmak hiç zor değil Ezgi abla.
Benim oğlum gelip çiçeğimi kırarsa.
Kaynanam şey yani mükemmel biri.
Valla görümce olmak biraz zor Mizgin, şu anlamda zor. Yani bazen böyle dilini ısırdığın yerler oluyor yani.
Oluyor, ben görüyorum ama senin dilini ısırdığın yerleri. Ben mesela böyle konuda inatlaşmışım. Böyle hararetli bir şekilde konuşuyorum. Ezgi abla o an düşündüğü zaman mesela ben bu kıza baş gelemeyeceğim şu anda.
Evet.
Susmayı tercih ediyor. Ve ben de bunu fark ediyorum. Fark etmiyorum zannetme.
<laughs>
Bunu fark ediyorum. Ondan sonra diyorum ki sağ olsun. Beni alttan aldı sağ olsun.
Susuyor.
Yani bunu çok kez yaşıyoruz.
Ay, tamam.
Sağ olsun beni kırmayı seçmiyor yani.
Arya'yı kim oraya itti? Doğruyu söyle. Kim itti ama Arya'yı? Doğruyu söyle.
Gülüyor. O biliyor ki sarılır işte.
Bir de sarılıyor çocuğa şimdi. Neyse bu kadarcık arkadaşlar.
Evet.
Bak ikimiz aynı şeyi yaptık. <laughs>
<laughs>
Bu kadarcık. Siz de gelinseniz, görümceyseniz bu sorduğum sorulara siz de cevap verebilirsiniz.
Altına ye.
Okumaktan keyif alırız yani.
Kesinlikle.
Yarınki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye.
Görüşürüz. Bye bye.
Kapat.